Arkadaşlar hepinizin bildiği gibi gerçekten büyük bir felaketle karşılaştık 6 Şubat'ta ve tarihimizin gerçekten en büyük doğal afetlerinden biriydi bu. Fakat buna rağmen, bunun kapsadığı alana rağmen büyük bir çalışmayla, büyük bir gayretle çok şükür bugünlere geldik. Büyük bir alanı kapsıyor. Efendim, çok sayıda ilimizi, çok sayıda ilçemizi kapsıyor. 12 il ve 108 ilçeden bahsediyoruz. Gerçekten bu büyük bir yıkımdı, büyük bir üzüntü kaynağıydı. Derin üzüntü içinde kaldık. Efendim, ve buradan dolayı ben hemen sözlerimin başında tüm vatandaşlarımıza, tüm milletimize, asil milletimize bir kez daha ben büyük bir geçmiş olsun diyorum. Arkadaşlar bu felaketle karşılaştıktan sonra hepinizin bildiği gibi, hepinizin şu veya bu şekilde rol aldığı, görev aldığı şekliyle devletimiz, Türkiye Cumhuriyeti Devleti ta başlangıçtan itibaren, ilk andan itibaren, başta Sayın Cumhurbaşkanımız olmak üzere tüm bakanlarımız, valilerimiz, kaymakamlarımız, belediyelerimiz, asker, polis, jandarma, bütün imkanlarıyla, tüm kurum ve birimleriyle arkadaşlarım ilk andan itibaren seferber oldu. Herkes milletin yanına koştu, vatandaşın yanına koştu. Ve bu şekliyle felaketin yaralarını sarmak için büyük bir gayret sarf ettik ve sarf etmeye devam ediyoruz. Bu konuda gerçekten gece demeden, gündüz demeden, yağmurda, yağışta, karda, kışta büyük bir fedakarlık oldu ve devlet ve milletin bir ve beraber olduğunun, tek yumruk, tek yürek olduğunun çok güzel örneklerini verdiniz. Arkadaşlar bu 6 Şubat'taki yaşanan felaketin durumunu değerlendirdiğimizde, kıyasladığımızda gerçekten geldiğimiz noktada çok büyük bir başarı var. Çok büyük bir iyileşme var. Çok büyük efendim yaraların sarılması söz konusu. Tabii bunlarla birlikte işin bittiğini söylemiyoruz. Efendim yine tabii ki ihtiyacımız, yine yapmamız gereken birçok iş var. Daha çok iş var. Fakat çok büyük mesafeler kat edildi. Bundan sonrası için de devletimizin efendim çalışmaları milletimizle omuz omuza devam edecek. Yaraları biz saracağız, sarmaya devam edeceğiz. Zamana ihtiyacımız var, sabra ihtiyacımız var. Arkadaşlar bu çerçevede Millî Savunma Bakanlığı olarak, Türk Silahlı Kuvvetleri olarak bizler de ilk andan itibaren vatandaşımızın yanına koşmak suretiyle Mehmetçik vatandaşıyla beraber ilk andan itibaren omuz omuza karada, denizde, havada yapılması gereken ne varsa bunları bütün komutanlarıyla birlikte, efendim silah arkadaşlarıyla birlikte, mesai arkadaşlarıyla birlikte görev almak suretiyle bu yaraların sarılmasına gayret gösterdik. Tabii bir taraftan başlangıçta arama kurtarma çalışmalarımız oldu. Daha sonra ulaştırma, karadan, denizden, havadan ulaştırma faaliyetlerimiz söz konusu. Güvenlik ihtiyacı vardı. Bunun akabinde arama kurtarmanın arkasında bu barınma ihtiyacı ortaya çıktı. Barınmayla birlikte iaşe ihtiyaçlarımız ortaya çıktı. Efendim ve bunların karşılanması için de her türlü gayret gösterildi. Tamam, diğer taraftan da eğitim ihtiyacımız söz konusu şimdi. Bu konuda bildiğiniz gibi en büyük yatırım gençlere yapılan yatırımdır. Bir ülke için, bir millet için.
Bu manada da bu eğitim konusunda elimizden gelen neyse gayretimizi gösterdik. Sağlık konusunda yapabilecek desteklerimizi efendim bir şekilde gerçekleştirdik. Sahra Hastanesi'nin kurulmasıyla, efendim sahildeki, Rıhtım'daki, İskenderun'daki iki gemimizi hastaneye çevirmek suretiyle vatandaşlarımızın sağlık ihtiyaçlarına karşılık vermeye, efendim ihtiyaçları gidermeye gayret gösterdik. Ve bu şekliyle seferber olan Türkiye Cumhuriyeti Devleti arkadaşlar yaraların sarılması için ilk ana itibaren çalışmalarını sürdürüyor. Biz vatandaşımızla beraber bu çalışmaları sürdürdük, sürdürmeye devam ediyoruz. Ve burada bu Mehmetçik okulları için de bir başlık açmak gerekiyor. Gerçekten biraz önce söylediğim gibi en büyük yatırım gençlere yapılan yatırımdır. Tabii bu gençlerimiz burada bu büyük deprem felaketinden sonra, büyük kayıplardan sonra anneler, babalar, büyükleri, efendim, aile büyükleri, aile fertleri ve büyük bir travma, büyük bir sıkıntı, büyük bir üzüntü var. Derin bir üzüntüye kapılan bu gençlerle beraber hem eğitim hem de bu konularda kendilerini rahatlatmak bakımından bir girişimde bulunduk. Ve bu konuda o öğrencilerimizin, çocuklarımızın eğitimlerinden geri kalmaması için ve bu sıkıntılarına olabildiğince gidermek, onların ihtiyaçlarına cevap verebilmek için Sayın Bakanımızla, Sayın Mahmut Özer'le, Sayın Milli Eğitim Bakanımızla ve Milli Eğitim Bakanlığı personeliyle Milli Savunma Bakanı olarak yoğun bir çalışmaya girdik. AFAD'ın da desteğiyle önemli mesafeler kat ettik. Bu okullar açıldı, bu okullar çalışmalarını sürdürüyorlar. Hem anaokulu düzeyinde, ortaöğretim düzeyinde ve ayrıca üniversite hazırlık düzeyinde çalışmalarımız devam ediyor. Ve bu çerçevede yapılan çalışmalarla bugüne kadar açtığımız 232 Mehmetçik Okulu ile 26'sı bunun Hatay'da. Bu çalışmalar arkadaşlarım oradaki fedakar öğretmenlerimizin, Mehmetçiğin çalışmasıyla, fedakarın çalışmasıyla gerçekten başarılı bir şekilde devam etti, devam ediyor. Bu Hatay özelinde ise burada kurulmakta olan çadırlarımız var. NATO ile yaptığımız anlaşma çerçevesinde, mutabakat çerçevesinde. Bunlardan 2600'ü kuruldu, hazır hale gelmek üzere. Çok kısa bir zaman sonra hazır hale gelecek. Orada yatma yerleri, çalışma alanları, banyosu, tuvaleti, ısıtma, soğutma dahil, jeneratörü dahil güzel bir alan meydana gelecek. Bu alanların ayrıca önümüzdeki dönemde yapacağımız, Defne bölgesinde yapacağımız 4000 çadırın da bunlara ilave edilmesiyle 4000 kişilik çadırın da kurulmasıyla toplam 6400 kişilik bir potansiyel ortaya çıkacak. Ve bunu da Sayın Bakanımızla ve Sayın Spor Bakanımızla, Gençlik Bakanımızla yaptığımız görüşme konusunun sonrasında bunları bir şekilde yurt şeklinde kullanmak mümkün olacak. Dolayısıyla öğrencilerimizin rahat bir ortamda derse hazırlanmasını sağlamamız mümkün olacak. Bunu da Sayın Bakanımızla koordineli bir şekilde götürmek suretiyle eğitim, öğretime olabildiğince azami düzeyde katkı sağlamaya çalışıyoruz. Bugün öğretime başlayan öğrencilerimize de bu vesileyle başarılar diliyorum. Öğretmenlerimize kolaylıklar diliyorum.
Değerli arkadaşlarım, Türkiye gerçekten büyük ve güçlü bir ülke. Bunu bilelim. Bu çerçevede bunu sağlayan en önemli unsur da asil milletimizin sahip olduğu kültür, değerler ve devletin olan sadakati ve desteği. Ve dolayısıyla biz devlet ve millet olarak birlikte bu büyük felaketten ve zorluklardan geçmişte olduğu gibi bugün de metanetle, sabırla, çalışmak suretiyle birlik ve beraberlik ruhu içinde yaralarımızı saracağız. Buna inanıyoruz. Arkadaşlarım, bu ruhla şimdi tek yürek, tek bilek, efendim, tek yumruk olarak el birliği ve gönül birliğiyle dimdik ayaktayız. Arkadaşlar, hiçbir şekilde olumsuzluğa, hiçbir şekilde karamsarlığa, hiçbir şekilde kötümserliğe, hiçbir şekilde yalnızlığa asla yer yok. Devletimiz burada dimdik ayakta ve hiçbir vatandaşımız yalnız değil. Bütün problemler çözülünceye kadar, bütün yaralar sarılıncaya kadar devletimiz milletimize omuz omuza çalışmalarını sürdürecektir. Depremde hayatını kaybedenlere ben bu vesileyle bir kez daha Allah'tan rahmet diliyorum. Yaralara acil şifalar diliyorum. Bu mücadelede emeği geçen başta öğretmenlerimiz olmak üzere bugünkü konumuz itibarıyla bütün katkı sağlayanlara, yurt içinden yurt dışından bütün arkadaşlarıma, bütün mesai arkadaşlarıma, silah arkadaşlarıma, tüm çalışanlara saygılarımı ve şükranlarımı sunuyorum. Sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun.